Gençler herkese selamlar, merhabalar. KPSS tarihi, Anadolu Selçuklu tarihi doğru yanlış sorularıyla bir aradayız. Haydi gelin başlayalım. Bismillah. Sizler için seçtiğimiz birbirinden güzel sorular var, bakalım. Anadolu Türkiye Selçuklu Devleti 1075 tarihinde Kutalmışoğlu Süleyman Şah tarafından İznik'te kurulmuştur. Konya değil, dikkat. Hani Konya olabilir gibi geliyor. Hayır, İznik'te kuruluyor. Dikkat edelim. Tamam. Bu ifade yanlıştır. Birinci Kılıç Arslan zamanında gençler, Birinci Haçlı Seferleri sonucunda başkent İznik'ten Konya'ya taşınmıştır ifadesi bu noktada doğru olacaktır. Güzel bir öncüldür. Şunu da söyleyeyim. Zamanla Danişmentler, Saltuklar, Mengücekler, Vartolar son vererek de Anadolu'da ilk defa Türk siyasi birliğini sağlayacaklar. Birinci Kılıç Arslan zamanında Bizans İmparatorluğu ile yapılan 1176 tarihinde Mirokefelon Savaşı sonucunda Anadolu kesin olarak Türk yurdu haline gelmiştir İfadesinde şu ifade hariç birinci Kılıç Arslan değil ikinci Kılıç Arslan demesi lazımdı. Burası yanlış. Onun haricindeki devamı doğru. Yani Mirokefelon Savaşı yurt tutan savaştır. Bu doğru ancak birinci Kılıç Arslan değil ikinci Kılıç Arslan zamanında. Veyahut da Kumdanlı Savaşı olarak da geçer. Mirokefelon Savaşı. Bizans ile yaptığımızı unutmayacağız. Anadolu Selçuklu Devleti ticareti geliştirmek için sigortacılık sistemini yaptı. Sudak, Sinop, Samsun, Antalya, Alayı gibi önemli liman şehirlerini aldı. Yeni ticaret yolları açarak yolların güvenliğini sağladı. Yollar üzerine kervansaraylar yaptı ki bunun amacı sınır boyları ve stratejik bölgeleri korumak amaçlıdır gençler. Ki zaten stratejik bölgeleri koruyarak yolların güvenliği sağlanacak. Daha sonra yıllar içerisinde kervanların yol güvenliğini sağladığı ve insanların konaklama ihtiyaçlarının karşıladığı yerlere dönecektir. O yüzden bu ifade doğru diyebiliriz. Soru 5'e bakalım. Anadolu Selçuklu Devleti ile Harzemşahlar arasında 1230 yılında yapılan Yassıçemen Savaşı'nı Anadolu Selçuklu Devleti kazanmıştır ifadesi doğrudur. Buradaki dikkat edeceğimiz nokta şu. Harzemşahlar ile Türkiye Selçuklu Devleti arasında Yassıçemen Savaşı'nın olduğunu bilmemiz önemli olacaktır. Geçmiş yıllarda sorulmuştur. 1240 yılına gelindiğinde Türk tarihinin ilk dini nitelikli toplumsal ayaklanması olan Baba İshak İsyanı çıkmıştır ve 2 yıl sürdüğünü söyleyelim gençler. Bu da doğru bir ifade olacaktır. Soru 7. 1243 Kösedağ Savaşı. Anadolu Selçuklu Devleti ile kim arasında yapılıyordu? İlhanlar arasında yapılıyordu. Bu savaşı kim kazanmıştı? Kösedağ Savaşı'nı İlhanlar kazanıyor. Bu noktada doğru.
İlhanlıların kazandığını söyleyeceğiz. Bu savaşın sonuçlarından biri de gençler Anadolu Türk siyasi birliğinin bozulması ve ikinci Türk devletlerinin kurulması. İkinci Türk devletlerimiz, beyliklerimiz kimlerdi? Birazdan göreceğiz. Osmanoğulları, Karamanoğulları, Karesioğulları, Dulkadiroğulları, Hamitoğulları gibi vardı, hatırlayın onlar. D Smaç'ta karıştırmıyoruz. D Smaç 1071 Malazgirt Savaşı sonrasında kurulan Türk beylikleriydi, Türk devletleriydi. Peki Anadolu'da Türk nüfusu arttı, olumlu bir sonuç Kösedağ Savaşı'nda, çünkü beylikler kuruluyor. Anadolu Selçukluları İlhanlara bağımlı hale gelmiştir. Yani burada ifade ettiği birliklerini güçlendirerek Anadolu Selçuklu Devleti daha da güçlenmiş ifadesi yanlış. Yıkılmanın eşiğine giriyor diyeceğiz. Peki soru 9'a bakalım. Osmanoğulları Söğüt Domaniç bölgesinde kurulmuş olup merkezi otoritesi en güçlü Türk İslam devletidir ki zaten Osmanlı Devleti'ni kuracaktır. Bu da doğru ifade. Söğüt Domaniç bu önemli bir bölge, tamam. Hani buralar sorulabilir. Karesioğulları Balıkesir Çanakkale bölgesinde kurulmuş olup Anadolu Selçuklu Devleti'nin devamı olarak kendini ileri sürmüşler ifadesi yanlıştır gençler. Bakın kurulduğu bölge doğru, Balıkesir Çanakkale. Ancak Anadolu Selçuklu Devleti'nin devamı olarak kendilerini gören ve Osmanlı Devleti'ni en çok uğraştıran ve 1277'de Karamanoğlu Mehmet Bey tarafından Türkçe resmi bir hale getiren Karamanoğulları'dır. Yani şu ifade, altını çizdiğim ifade, bir kez daha hatırlatalım. Karamanoğulları'dır. Karamanoğulları için söyleyeceğiz. Gençler. Tamam. Karamanoğulları da isminden, beyliğin isminden üzeri Karaman Konya bölgesinde kurulduğunu bilmemiz kafidir. Geldim bir diğer soruma. Karesioğulları Balıkesir Çanakkale bölgesinde kurulduydu. Osmanlı Devleti'ne katılan ilk devlet. Hamitoğulları Isparta Antalya Eğirdir bölgesinde kurulduğunu hatırlıyoruz. Osmanlı Devleti'ne para yoluyla katıldığını biliyoruz. Aydınoğulları kurulduğu yer Aydın'dır. Umur Bey zamanında çok güçlü bir donanma kurarak Ege Adaları ve Yunanistan'a seferler düzenlediğini biliyoruz. Menteşeoğulları Muğla'da kurulmuştur. Denizcilikle uğraşarak Rodos'a seferler düzenlemişlerdir. Gençler, Candaroğulları bir diğer adıyla İsfendiyaroğulları olarak da geçer. Sinop, Kastamonu, Samsun bölgesinde. Özellikle Sinop'ta kurdukları tersane Osmanlı Devleti'nin gücüne güç katmıştır. Donanmasına güç katmıştır. Saruhanoğulları deyince aklıma Manisa ve denizcilik alanında önemli çalışmalar gelecek. Pervaneoğulları Sinop, Bafra, Samsun bölgesinde denizcilik alanında geliş göstermiş ve kırma seferler düzenlemiştir. Yani bu saydığımız beylikler denizci beylikleridir. Doğrudur gençler. Güzel bir sorudur. Böyle bir sorudan neden sınavda gelmesin dedirteceğimiz tarzda bir soru. Bir de hani bu boşluk doldurmadan sonra doğru yanlış çekmemizin sebebi oraya eklemediğimiz bazı detaylı bilgileri de buraya ekliyoruz. Mesela Divan-ı Ala boşluk doldurma yoktu. Burada var. Tüm devlet meselelerinin konuşulduğu, görüşüldüğü yerdir. Bu da doğru bir ifadedir gençler.
Divanı Pervane'den de bir bahsedelim. Buraya eklemedik. Divanı Pervane Osmanlı'daki nişancının karşılığı. Yani İkta topraklarını dağıtan görevliye de pervaneci deniyor gençler. Tamam. Güzel. Şimdi bazı önemli ilim insanları vardı hatırlayın. İşte Yunus Emre, Hazreti Mevlana Hacı Bektaş Veli vesaire. Bakalım ne diyor soru 13'te. Yunus Emre'nin önemli eserlerinden biri Mesnevi'dir. Bu yanlış hocam. Yunus Emre deyince aklımıza ne gelecek? Gençler, divan var ama en önemlisi Risaletün Nusiye. Risaletün Nusiye. Peki Mesnevi kimdir? Hazreti Mevlana'nın eseridir. Ravendi, boşluk doldurmayı eklemedik, buraya ekledik. Selçuklu Tarihi adlı eserini Gıyasettin Keyhüsrev'e sunmuştur. Doğrudur gençler. Divan Edebiyatı'nın kurucusu kabul edilen Hoca Dehani Selçuklu Şehnamesi'ni yazmıştır. Bakın Selçuklu Tarihi ve Selçuklu Şehnamesi karışabilir diye ikisini alt alta koyduk ki aklımızda bir köşesinde yer edinsin. Geldim soru 16'ya. Ahi Evran gençler. Asıl adı Mahmud bin Ahmet el-Hui'dir. Dini nitelikli bir teşkilattır. Ekonomik yanı var ama dini yanını olduğunu unutmayacağız. Ahi Evran yılanların kardeşi anlamına gelecek. Gençler kelime manası olarak. Ahiliğin amaç ve felsefesini Letaif-i Hikmet adlı eserine toplamıştır. Bu da doğru bir ifade. Anadolu Selçuklu Devleti hükümdarı Sultan 1. Mesud zamanında ilk para bakır olarak basılıyor. Dikkat, para altın değil bakır olarak basılıyor. Peki altın olarak kim basmıştır? İkinci Kılıç Arslan. Gençler bakın şimdi bir parayı bakır olarak basmak var, altın olarak var. Altın olarak basıyorsan senin ekonomin daha güçlü duracağız. Bu ifade bu arada yanlış. Neden yanlış? Çünkü bakır para basılıyor. Sultan 1. Mesud zamanında. Bunu da ifade edelim. Soru 18. İlkler önemli demiştik. Anadolu Selçuklarında ilk han Aksaray'daki Alayhan'dır. Doğrudur hocam. Aksaray'da inşa edilen Alayhan. Anadolu Selçuklu Devleti'nin ilk camii Arslanhane Camii'dir. Gençler yanlış. Arslanhane Camii var mı Anadolu Selçuklu Devleti'ne ait mi? Evet. Ancak ilk camii Konya Alaaddin Camii. Alaaddin Camii. Hatta Konya'yı da ekleyelim. Konya Alaaddin Camii. Aynen öyle hocam. Dikkat edelim bu noktada. Anadolu Selçuklu Devleti'ndeki ilk medrese Kayseri Koca Hasan Medresesi'dir. Bu ifade doğrudur gençler. İlk hastane Gevher Nesibe Darüşşifası Kayseri'deki. Dikkat. Soru 21. Burada söylemiş olduk zaten ama yine de okuyalım. 1206 yılında hizmete giren Kayseri Gevher Nesibe Hatun Şifahanesi Anadolu'nun İslami döneme ait en eski şifahanesi ve dünyanın ilk tıp fakültesidir. Gençler bu ifade doğru bir ifadedir. Anadolu'da eser bulmanın yolundan bahsetmiştik. Boşluk doldurmada konu anlatımında da bahsettik. Yine sorulabilir belki. Bir eser Edirne, Bursa, Çanakkale, Trabzon ve İstanbul'da ise Osmanlı Devleti'ne aittir. Hocam nasıl Anadolu Selçuklu Devleti olsun? Burayı fethetmedik ki demen gayet yeterli olacaktır. Soru 23-24 zaten videomuzun son iki sorusu olacak kendileri.
Gençler ne diyor bizlere? Alaaddin Camii ilk camiyi de hatırlayın. Nerede peki hocam Alaaddin Camii? Konya'da. Çifte Minareli Medrese deyince Erzurum'da, Anadolu Selçuklu Devleti'ne aittir. Kubadabat Sarayı nerede? Konya'da. Bunlar günümüze kadar Anadolu Selçuklu Devleti'nden günümüze kadar kalan, şunu yanlış yazmışım özür dilerim. En önemli eserlerdendir. Bu da doğrudur gençler. Ve bir eserin içerisinde Paşa Çelebi Haseki varsa da o da Osmanlı Devleti'ne aittir. Kuvvetle muhtemel diyor. Birkaç istisna var demektir yani. Görüşürüz.